Merhaba arkadaşlar, bugün tost yapmayı öğreteceğim, böyle makinede falan yapamıyorsanız. Tost yapmayı öğreteceğim. Şimdi bak. Geldin. Kesik ekmeği buldum bak. İçinde var ekmek. Getirdim. Çıkar. Bunu buraya koydum. Bu ne? Bilmiyorum. Tabak alacağız. Bekleyin, ben tabağı alıp geliyorum. Tabağımızı aldım. İsmi limon bu arada. Biliyorsunuzdur zaten. Kaşar. Cheddar da var ama ben cheddar kullanmayacağım. Ketçap. Kapat. Eşyaları koydum buraya. Şimdi iyi izle. Açıyorum bunu. Şu an ben şöyle açayım. Açtım. Eline koyarak alıştırmayacağım. Kaşar aldın ya. Bıçak. Ben bunları doğrayıp geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, doğradım. Şimdi ekmeği açalım. Açtım abi. Güzelinden bir ekmek seçtim. <laughs> Telefon gitti. Şimdi böyle bunu ortadan keseceğiz. Bıçakla değil tabii ki, elle.
Şimdi içine kaşar. Çok mu olmuş ya? Aman. Doldur. Korkak alıştırmayalım. Bunlar niye bu kadar fazla? Bunlar çöpe gitmeyecektir. Bastırdım. Şimdi bu arada ketçap sıkacağız. Şimdi bunu elimizle sürüyoruz. Elimizle. Yaydık mı? Bak şimdi. Tak, gördün mü? Tabağa koydun. Şimdi bunu mikrodalga. Bir dakika. Hemen pişmesini bekliyoruz. beş saniye, dört, üç, iki, bir, sıfır. Görüyor mu baba? Ben kaşığı ananın. Aa, elim yandı. Afiyet olsun. beş dakikada tost yapma bitti. Ben uydurdum şimdi. Bye bye.